Bugün sürekli üretim halinde olan bir ekibin, yani Tiyatro Durağı'nın Kızım Nerede adlı oyununu izlemek üzere Kemeraltı'na geldim. Üretken diyorum çünkü tiyatro oyunlarının yanı sıra dizi ve kısa filmler de çekiyorlar ve tüm bu alanlarda ortaya koydukları ürünlerin senaryosundan çekimine her şey kendilerine ait. Kızım Nerede oyununa dönecek olursak Umut Şeddadi'nin yazıp yönettiği oyun, düğün gününde gelinin aniden ortadan kaybolmasıyla başlayan bir dizi komik olayı sahneye taşıyor. Temponun sürekli yüksek olduğu oyunda her bir karakterin başka başka hesaplar içinde olduğunu, bu hesapların ayaklarına nasıl dolandığını seyirci kahkahalarla takip etti. Kızım Nerede'nin kalabalık bir oyuncu kadrosu var. Hepsinin büyük bir emek vererek mutlulukla orada oldukları çok belliydi. Ancak oyuncuların arasında Esra Şeddadi'nin enerjisi ve performansı seyirciyi ele geçirdi diyebilirim.
Ne takısı Şefik abla? Büyük büyük felaket ne oldu? Takıya kalmadan kız kayboldu, yok ortalıklarda.
Ne? ChatGPT'ye sordunuz mu? Her şeyi biliyor o şeytan Necati. Vay başımıza gelelim.
Kızım Nerede saf bir komedi oyunu arayanlar için doğru bir tercih olabilir. Tiyatronun toplumu daha iyiye götürmek kadar mutlu etme misyonu olması gerektiğini de düşünen biri olarak oyunun bunu başarıyor olduğunu ayrıca söylemek isterim. Yaklaşık 70 dakika boyunca seyirciyi gündelik dertlerden bir süre uzak tutmayı başardılar.
Sizce
Oyunun finali interaktif olarak tasarlanmış. Tiyatro Durağı'nın sosyal medya hesabında yapılan çekilişte seyirciler 4 farklı finalden birini seçiyor. En çok oy alan final sizin için sahneye taşınıyor. Bu başarının nasıl bir meyve verdiği de alkışlardan anlaşılıyordur zannediyorum. Oyundan sonra Gökhan Akgül bana vakit ayırdı. Seyircinin çok beğendiği Zeki Müren tiplemesini bizim için tekrar canlandırdı.
Efendim size bunu küçük bir anekdotla açıklayacağım. Bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekere dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuk varmış. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekere dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuk diğerine demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekere dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuksun? O da ona cevaben sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekere dadanan boz ala boz başlık pis porsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekere dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuğum demiş efendim.
Bugün de böyle geçti. Sanatta kalın.